Herkese merhaba. Bilindiği üzere, her geçen gün, yoksulluk artmakta ve dünya, zenginlerin rahatça, özgürce ve istedikleri gibi at koşturdukları bir yer haline gelmektedir. Günümüz koşulları ve ekonomik nedenler düşünüldüğünde, bu duruma çok da şaşırmamak gerekir. Ancak, bu durumun nedenlerini bilmek, bir şeyleri anlamamızda yardımcı olabilir. Ülkemiz şartlarının gittikçe kötüye gitmesi, ekonominin her geçen gün bozulmaya yüz tutması, paranın sürekli değer kaybetmesi ve hayat pahalılığı gibi nedenlerden ötürü, yoksulluk, her geçen gün biraz daha artmakta, insanlar, temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorluk çekmektedir. Orta halli kişilerin kalmadığı, sadece çok fakirlerin ve aşırı zenginlerin var olduğu bir yer haline gelen günümüz koşullarında, ekonomik şartların doğurmuş olduğu olumsuzluklar sonucunda, birçok kişi işten çıkarılmakta, bunun sonucunda, gelir kaynağı kaybedilmekte ve çok ciddi sorunlar baş göstermektedir. Bu durum, boşanmalara neden olabilmekte, hatta intiharlara bile sebebiyet verebilmektedir. Peki ama neden sürekli borç batağına saplandığımızı düşündünüz mü hiç? Bu durum sadece devletin politikalarından ve ekonominin bozulmaya yüz tutmasından mı ileri geliyor? Biz insanların hiç mi suçu yok? Ortada bir neden olduğu ve günümüz koşullarında yaşamanın zorlaştığı bilinen bir gerçektir ancak, sadece bir durumdan kaynaklandığını söylemek yanlış bir kanı olacaktır. Bu durumun birkaç nedeni vardır. Birinci neden, harcama alışkanlıklarımız. İnsanlar, çoğu zaman, gelirlerinin üstünde bir şeyler yapmakta ve bu durum onları, borç batağına doğru sürüklemektedir. Örnek vermek gerekirse, bir kişinin harcamaları, sürekli olarak gelirlerinin aşıyorsa, eninde sonunda borçlanacağı kaçınılmaz bir gerçektir. Özellikle, lüks tüketim, kontrolsüz harcamalar, işe yaramayan ve gereksiz ürünler satın almak, bir süre sonra, geliri aşacak ve kişinin, ister istemez borçlanmasına neden olacaktır. Bu durum, başta önemsenmeyecek ve bir süre devam edecektir. Ancak, ilk başlarda bir sorun teşkil etmese de, zamanla üst üste birikecek ve bir bataklığa saplanmaya yol açacaktır. Elbette temel ihtiyaçların karşılanması gerekir ancak, lüks tutumlar ve gereksiz ürünlerin satın alınması, insanı zor durumda bırakır. Ve zamanla birçok olumsuzluğun ortaya çıkmasına neden olur.
Özellikle de gelir düzeyi bir şeyleri karşılamakta yetersiz kalıyorsa. Çoğu zaman, insanın kazandığı gelirin yetmemesi sonucu borçlanma kaçınılmaz olmaktadır. Bir diğer neden kredi kartları. Kuşkusuz kredi kartları, borçlanmaya sebep olan en büyük etken olarak göze çarpar. Kredi kartlarının kullanımı, çoğu zaman, insana mantıklı gelir. Çünkü cebindeki parayı harcamaması, bir şeyler kaybetmediği izlenimi uyandırır. Küçük miktarlar herhangi bir sorun yaratmayacaktır ancak, büyük miktarlardaki kullanım veya sürekli nakit yerine kredi kartıyla ödeme gerçekleşmesi sonucu, ortaya büyük meblağlarda borçlar çıkmakta, üstüne faiz borçları eklenmektedir. Hal böyle olunca, kişi, bu ödemeyi yatırmakta zorluk çekmekte ve asgari tutarı yatırmaya yönelmektedir. Bir süre sonra, bu durum, katlanarak devam etmekte ve hiç de istenmeyen sonuçlar ortaya çıkarmaktadır. Bu sebepler yüzünden, mahkemelik olanlar olduğu gibi, bir daha kredi kartı kullanamayanlar bile olmaktadır. Üstelik, miktar büyükse, devlet nezdinde, adına bir dosya açılmakta ve bir daha sigortalı işlerde çalışma zorluğu çıkmaktadır. Yüksek faiz oranları, ödenmesi gereken miktarın üzerine eklenince, ortaya büyük bir meblağ çıkmakta, bu da, geri ödemeyi güçsüzleştirmektedir. Özellikle yüksek faizli kredi kartı veya kredi borçları, maliyeti artırıyor ve borç bataklığına saplanmak kaçınılmaz bir hale geliyor. Başta güzel görünüp herhangi bir kayıp yaşanması söz konusu olmasa da, zaman geçtikçe ortaya çok ciddi sorunların çıkmasına neden olmaktadır. Alınan ve düzenli bir şekilde ödenmeyen veya hiç ödenmeyen borçlar nedeniyle kredi notu bu durumdan etkilenmekte, bir daha kredi almakta zorluk çıkmaktadır. Bunun sonucunda kişi, mevcut borçları ödemek adına daha yüksek faiz oranlarıyla borçlar almakta, bu da içinden çıkılmaz bir hale gelmektedir. Üstelik, bankaların ilk başta kredi kartı vermekte hiç zorluk çıkarmaması, borçlanmayı körüklemekte ve kredi kartlarının yaygın bir şekilde kullanılmasına neden olmaktadır. Bir süre sonra insan, nakitsiz duruma alışmakta ve karta bağımlı bir hale gelmektedir. Elbette bunun sonucunda hiç istenmeyen sonuçlar ortaya çıkmakta ve bazı durumlarda intiharlar bile yaşanmaktadır. Günümüz koşulları düşünüldüğünde insanoğlu bazı şeyleri yapmakta mecbur kalabilmektedir ancak sonrasını düşünmekte fayda vardır.
Genel olarak bakıldığında, yeryüzünde orta halli insanların kalmadığı açık bir şekilde görülmektedir. Ya çok fakir insanlar yoksulluk sınırı altında, ölümde dahil birçok zorlukla uğraşmakta ya da çok zengin olanlar dünyayı kolayca yönetmektedirler. Adaletsiz bir durumun olduğu gayet açıktır ancak, insanın ilk önce kendine bakması ve ne yaptığını düşünmesi gerekmektedir. Özellikle, giderlerin sürekli artmaya başladığı, gelirlerin artık yetmediği bu zamanda, yapılması gereken bütçelerde yapılamamakta ve kişi, ödemelerini takip etmekte zorluk çekmektedir. Tasarruf ve birikim yapmak artık hayal oldu. Mantıklı bir şekilde bakabilen ve akıl edebilen her kişi, gün geçtikçe, durumun daha kötüye gittiğini anlamakta güçlük çekmeyecektir. Bir yanda zengin insanlar lüks içinde yaşayıp istediklerini elde edebiliyorken, bazıları da açlıktan ölmekte ve parasızlıktan intiharlarda dahil hiç istemediği şeyler yapmak zorunda kalabilmektedir. Bu şekilde yaşamanın mümkün olmadığı, herkes tarafından açıkça görülmesine rağmen, hiçbir şey yapılmaması, büyük bir hayal kırıklığıdır. Hiçbir şey olmamış gibi yapmak ve kendisi istediği şeyi yapmaktayken, başkasının umursamamak, günümüz modası haline geldi. İnsan hakları diye geçinen ve dürüst olduğunu iddia eden kişiler bilmelidirler ki, yoksul bırakmak ve ölmekten başka çare bırakmamak da bir insanlık suçudur. Hem de yüz kızartıcı bir insanlık suçu. Adalet adı altında bir takım işler yapan ve dünyanın en dürüst insanıymış gibi geçinen bazı kişilerin hüküm sürmeye devam etmesi, kaçınılmaz olanı körüklemeye devam etmekte, zengin insanların keyif içinde, lüks bir biçimde yaşaması, insanlığa dair hiçbir şey bırakmamaktadır. Sahi insanlık adına bir şey kaldı mı içimizde? Yoksa olduğunu varsayıp kendimizi mi kandırıyoruz?